Herkese merhaba Son otuz iki izleyenleri. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Arzava Restoran'ın işletmecisi Ali Bey ile birlikteyiz. Ali Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ali Bey, e, kendinizden bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz elli beş doğumlu, Eğir, Eğirdir doğumlu Ali Rıza Diktaş. Bu mesleği baba mesleğimdir. Ee, lise yıllarımda bu meslekte devamlı bu mesleği yaparak tatillerde hem harçlığımı çıkardım hem de bu meslekte deneyimler edindim. Ondan sonra bu şeyi, mesleği devam ettirmek turizme gönül verdiğimiz için Eğirdir'i hem tanıtma açısından hem de mesleğimizi en iyi şekilde idame etmek açısından böyle bir işe giriştik. Ee, başka söyleyeceğim orada
Ne kadar güzel. E, Arzava, Arzava Restoran nasıl kuruldu?
Arzava Restoran S Y Enerji kuruluşudur. Ortağımız vardır. Bu, bu turizmi yaptığımız için oğlum aslında ziraat mühendisi olmasına rağmen turizme gönül verdiği için bu mesleğini yapmıyor. Bu turizmde devam ediyor. Böyle bir kuruluş kurmak istedik. İsim araştırması yaptık. Kızım araştırmada bu Arzava'yı buldu. Bu Arzava'da Göller bölgesinde kurulan ilk medeniyet, krallık, ışık krallığı olduğu için böyle bir isim koymayı uygun gördük. Arzava bu şekilde kuruldu.
Peki hizmetleriniz nedir?
Hizmetlerimiz e, yeme üzerine ve kafe üzerinedir. Ondan sonra yemeklerde balık, et, tavuk ürünleri, hamburger çeşitleri, ondan sonra içecekler. Bu şekilde hizmet vermekteyiz.
Peki kimlere hitap ediyorsunuz?
Yani bütün halka hitap ediyoruz aslında. Ama bizim amacımız halka hijyen bir şekilde, en iyi şekilde, damak zevkinde bir yemek sunmak, güler yüzle.
İnsanlar Arzava Restoran'ı neden tercih etmeli?
Arzava Restorantı evinde gibi hissettiği için tercih etmeli. Yani evinde çok iyi, güler yüzlü bir hizmet gördüğü için, damak zevkinde yemekler aldığı için. Mesela kahvaltımız var, Akdeniz bölgesinde yok.
Evet.
Bütün ürünler el yapımımız. Mesela süt ürün, süt reçeli var, elma reçeli var, kendi şekeriyle yapılan. Ondan sonra gül reçeli var, marmelatları var. Ondan sonra yaptığımız göçmen peyniri var. Bunlar hep, geneli yüzde doksan hep el yapımı.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğimiz bir şey, halkımız eğer damak tadında iyi bir yemek istiyorlarsa bizi tercih etmeli.
Ee, bildiğimiz kadarıyla burası sizin ikinci şubeniz. İlk şubeniz de Eğirdir'de.
Evet, Eğirdir'de.
Ee, iki şubeniz var. Peki e, başka bir şube açmayı düşünüyor musunuz?
İleride.
İleri tarihte diyor.
İleri tarihlerde düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bugün de Arzava Restoran'ın işletmecisi Ali Bey ile birlikteydik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.